Kadrolarımız hazır, çözümlerimiz hazır. Bu pazar seçim olsa DEVA Partisi hazır. Bir yıldır işte bu şiarla sokaklardayız. Bu şiarla yola çıktık. Ee, Samsun'da gelme nedenimiz de aslında bunu biraz daha halkla buluşturabilmek. Ama çok daha önemli bir şeyi düşünüyorum. Sadece siyasilerin konuşmayacağı, aynı zamanda dinleyeceği platformları oluşturmak. Çünkü bu ortak akıl, istişare kültürü hepimiz için çok önemli.
E, vatandaşı yaşat ki devlet yaşasın anlayışını savunuyorum ve vatandaşımızın yaşarken ekonomik sıkıntı çekmeden eğitime kolay ulaşılabildiği, ulaşabildiği, sağlık hizmetini kolay alabildiği, her türlü e, zenginliği yaşayabildiği bir yurttaşlık tanımından yola çıkarak DEVA ailesiyle beraber siyaset yapıyorum.
Bu E Y T konusu çok eskiye dayanan bir sorun. Sizler de biliyorsunuz. Ama maalesef her konuda olduğu gibi bu konuda da sürecin iyi yönetilememesi nedeniyle şu anda binlerce kişi mağdur ve halen ne olacağını bilemiyor. Yani sorunu tabii ki çözeceğiz. Yani bu bizim insanlarımızın sorunu yani. E Y T kapsamında işte bir mağduriyet yaşanmış. Tamam, erken emeklilik nedeniyle ülke bir mağduriyet geçirmiş. Yani kırk üç yaşında, otuz sekiz yaşında insanları emekli etmişiz. Sistem sürdürülemez hale gelmiş. Ama bunları hep konuşarak, uzlaşarak, anlatarak, insanlarımız bizim anlatıldığı zaman bunları da anlıyor sonuçta. Yani ülkenin sıkıntıdan geçtiği süreçlerde hep toplum olarak biz devlete katkı vermiş insanlarız.
Altılı Masa şunu çok net ifade etti. on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın adayı Altılı Masa'nın olacaktır diye yazılı e, açıklamaları var. O şekilde süreç devam ediyor. Şu an görüşmelerde böyle. Önümüzdeki günlerde de bunu göreceğiz.
E, teşkilatlanmamızı zaten çok öncesinde tamamladık. Sadece iki tane ilçemizde e, başkanlarımızı yeni atayacağız. O da Ayvacık ve on dokuz Mayıs ilçelerimiz. Onun dışında zaten biliyorsunuz biz iki bin yirmide yaptığımız il kongresinde altı büyük ilçeyi yaparak gitmiştik. Sonrasında hızla diğerlerini de tamamladık. Yani şu an on beş ilçemizde teşkilatımız var. Hazır olarak sahadayız, yoğun olarak çalışıyoruz. Ee, diğer iki ilçemizde de aktif olarak bizler çalışıyoruz ama başkan atamaları yeni olacak.